Selamünaleyküm. Herkese merhaba. Hulagü Espor Merkezi'ne hoş geldiniz. Ben Bülent Hulagü. Bugün sizlerle birlikte Thermaltake'in Sleeve kablosunu kutudan çıkaracağız. Evet arkadaşlar, bu renk değiştirmeyen bir sabit R G B. <laughs> Evet, multicolor, çok renkli bir sleeve kablomuz var. Arkadaşlar, kutunun üzerinde kablonun içeriğini gösteren ufak bir görselimiz mevcut. Sağlam bir şeye benziyor. Burada da içinden çıkacak olan parçaların görselleri mevcut. Evet arkadaşlar, gelelim hızlıca kutumuzu açmaya.
Kutumuzu açmaya. Önünde çözüm varken
Evet, bunlar kabloların karışmamasını sağlayan organizör, kablo tutucuları, organizör olarak geçiyor.
sağlayan
Evet, oo.
gelelim elimize açalım.
Çok şıkmış. Gerçekten çok şıkmış. Yani arkadaşlar, canlı görmeniz gerekiyor. Ben hiç böylesine tahmin etmiyordum. Çok canlı, harika renkler.
Bu ne ya? Çok güzelmiş.
Arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş, altı parçadan oluşuyor. yirmi dört pinlik şöyle bir kablomuz var. Gerçekten de harika. Renkler süper. Yani canlı görmeniz gerekiyor. Canlı. Muhteşem.
Fosforlu yeşil çok güzel.
Arkadaşlar bir, iki, iki adet
Altı binlik.
altı pinlik kablomuz mevcut. bir, iki, üç tane de sekiz pin kablomuz mevcut.
Üç tane sekiz.
Bir adet de yirmi dört pin kablomuz mevcut.
Yirmi dört.
Bol bol kasanızı renklendirebilirsiniz. Süsleyebilirsiniz. Gerçekten kasanıza çok güzel bir görsel katacağına eminim. Alırken bilgisayarda bu kadar canlı olduğunu tahmin etmemiştim. Yani yine de renklendirmesi için dedim alalım ama gerçekten çok hoşuma gitti. Tavsiye ederim. Thermaltake'in Multicolor Sleeve kabloları ve kalın arkadaşlar, kalın yani, kalın. Bü- çok zor bükülüyor.
Sert sert. Birazcık kolay bükülüyor ama yine de çok sert ve kalın.
Evet, bunlara da bakalım arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz gibi bunlar Şöyle şunlara takıyoruz. Arkadaşlar şöyle
Yani takalım.
takalım bir iki tane size gösterelim. Evet. Gördüğünüz gibi şu şekil oluyor. Arkadaşlar tabi bu altı pinlik, bir sekiz pinliğinkini altı pinliğe taktık. Böyle düz, böyle düz bir şekilde tutmasını yarıyor. Evet. Şöyle yakından da göstereyim size. Kolay takılabilir. Ama kolay çıkmıyor galiba. Evet. İçinde bayağı birçok
yirmi dört parçalıklar var.
yirmi dört pinlikler içinde var. Hepsi için mevcut arkadaşlar. Evet arkadaşlar, anlatacaklarım bu kadar. Hızlıca değindim. Kurulum esnasında detaylarına ineceğiz. Hem kasamızda nasıl duruyor hem de montajı nasıl olacak, hep beraber deneyimleyeceğiz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Merak ettiğiniz herhangi bir şey olursa yorumlar kısmında bizlere sorabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bu tarz videoların gelmesi için takipte kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.
I will be my in the deep. Where you I will be.